dört Nisan iki bin yirmi Almanya'da vaka sayısı doksan iki bin, ölü sayısı bin üç yüz otuz. Bunlar Johns Hopkins Üniversitesi verileri. Almanya'daki Robert Koch Enstitüsü sadece resmi rakamları paylaşıyor. Onlar biraz daha düşük. Ancak gerçek şu ki sayılar artıyor. A B D'de üç yüz bin, İspanya ve İtalya'da yüz yirmi beş bin, Fransa'da doksan, İsviçre'de yirmi, Belçika'da on sekiz, Hollanda'da on altı, Avusturya'da ise on bir bini aşkın vaka var. Türkiye'de de artış var. yirmi dört saatte üç bin yeni vaka bildirildi. Toplam sayı yirmi dört bine yaklaştı. Türkiye'deki artış hızı maalesef yüksek. Almanya'da ve Avusturya'da ise düşüyor. Özellikle Avusturya'dan çok iyi haberler var. Sağlık Bakanlığı enfeksiyon yayılma oranının yüzde onun altına düştüğünü açıkladı. üç hafta önce yüzde kırktı. İlk kez iyileşenlerin sayısı hastalığa yeni yakalananların sayısını geride bıraktı günlük bazda. Umarım diğer ülkelerde de bu güzel haberleri en kısa sürede alırız. Almanya'da Federal Ekonomi Bakanı Altmaier bazı bankaların tutumlarını eleştirdi. Birçoğu üretime ne zaman başlayacağınız belli değil diye işletmelere kredi vermiyormuş. Bu şekilde ekonomi rayına oturtmak mümkün değil. Maliye Bakanlığı da yeni bir vergi denkleştirmesi üzerinde çalışıyor. Bu seneki zararların geçen seneki kazançlardan düşülmesi konusunda kolaylaştırıcı bir takım düzenlemeler gündeme gelebilir önümüzdeki dönemde. Yardım paketleri açıklanmıştı zaten. Oradaki ödemeler yapılıyor. Bu arada işçi gelme konusu vardı. Dün de ele aldık. Almanya'nın yarısı evde otururken Doğu Avrupa'dan kırk bin tarım işçisi getirmek için karar çıkardılar. Neden? Onlar daha ucuza çalışıyorlar diye. Hakikaten işte dünyanın adaleti bu. Yani bugün de Romanya İçişleri Bakanlığı normalde yurt dışına çıkış izni verilmemesine rağmen sezonluk işçilerin, mevsimlik işçilerin yurt dışına çıkışına izin veren özel bir düzenleme yapacaklarını açıkladı. Türkiye'den Almanya'ya gelmek isteyenler var. Bunlar için bazı havayolu firmaları ticari uçuş düzenleyecek. Alman vatandaşları, oturma izni olanlar, aile birleşimi vizesi olanlar, Avrupa Birliği vatandaşları ve buralarda oturma izni bulunanlar gelebilecek. Almanya'da oturma izni olan Türk vatandaşları da tabii ki. Tahliye uçuşu yapmayı düşünmüyor Almanya bunun dışında. Türkiye'den düşünmüyor. Bugün birkaç güzergah duyuruldu. Ancak satışa sunulan biletler birkaç saat içerisinde tamamen tükenmiş. Bu noktada Türkiye'deki Alman Büyükelçiliği sürekli güncel bilgilendirmeler yapıyor. Duyuru linkini açıklama kısmında paylaşalım. Dileyenler oradan takip edebilirler. Almanya'dan Türkiye ise şu anda bir uçuş gündemde değil. Peki dünyada neler oldu bugün? İtalya'da sokağa çıkma yasağı, pardon İspanya'da düzeltiyorum, sokağa çıkma yasağı iki hafta daha uzatıldı. Başbakan Pedro Sanchez açıkladı. yirmi altı Nisan'a kadar sokağa çıkmak yasak. Ülkede yirmi dört saat içinde ölen kişi sayısında önceki günlere göre biraz düşüş var. Umarız bu düşüş devam eder. Avrupa'dan görece iyi haberler var bugün. Filipinler'de ilginç bir haber var. Maske takmayan ve polise bıçak çeken bir kişi vurularak öldürüldü.
Fransa'da altı yüz asker korona testi yaptırdı. Bunlar pozitif çıktı altı yüz askerde. İtalya'da Başbakan Conte'nin yakın koruması korona olmuştu zaten. Korona nedeniyle maalesef hayatını kaybetti. A B D vatandaşlarına evden çıkarken ağızlarını ve burunlarını kapatmalarını tavsiye etti. Avustralya'dan çok ilginç bir haber var. Yani korona krizinin ekonomik etkisi nedeniyle süreli vizesi bulunanlar ülkeden gönderilmek isteniyor. Yani ülkede yaklaşık iki milyon yabancı var. Bunlardan önümüzdeki altı ay boyunca geçimlerini kendisi sağlayabilecek olanlar kalabilecek. yüz on sekiz bin kişi Working Holiday Visa denilen bu sınırlı bir izinle ülkede bulunuyordu. İşsiz kalırlarsa herhangi bir garantileri yok. Bunların gönderilmesi gündemde. Avrupa'da sınırlar kapanıyor. Almanya ile İsviçre sınırının bir bölümüne bedensel teması da önlemek için tel örgü çekildi bugün. Sınır geçişlerine zaten izin verilmiyordu. Farklı ülkelerde yaşayan sevgililer birbirlerine tellerin ardından bakmak zorundalar. Bir süre medyada da öyle görüntüler vardı bugün. Hakikaten e, trajik ama tek derdimiz bu olsun. Bir süre dayanırız. Avrupa dayanışması tamamen bitmiş değil. Zor durumdaki ülkelerden sınırlı sayıda hastalar Almanya'ya getirilmeye devam ediyor. Bu nedenle Fransa'dan beş hasta ambulans uçakla Dresden'e getirildi. Saksonya geçtiğimiz hafta da İtalya'dan sekiz hasta almıştı. Bavyera Paris'ten on kişi aldı. Yani yüz binlerce vakanın olduğu bir ortamda tabii beş on kişi e, sembolik olarak görülüyor. O da işte utanma belası derler. Böyle durumlarda herkes kendini kurtarmaya çalışıyor. Diğer taraftan bu maske savaşları var biliyorsunuz. A B D Almanya'nın ve Fransa'nın maskelerini kaçırmıştı. Fransa, İtalya'ya ve İspanya'ya gönderilen maskelerin yarısına el koymuştu. Dün de İspanyol basını Türkiye'nin İspanya'ya gönderilmesi gereken solunum cihazlarını göndermediğini iddia etti. İspanya Dışişleri Bakanı da Türk yetkililerle görüştüklerini, cihazların önümüzdeki günlerde gönderileceğini söyledi. Yani her ülke ilk olarak kendi vatandaşlarını düşünüyor bu gibi durumlarda. Bir taraftan da hak ve özgürlüklerin sınırlanması konusu var. Anayasal düzlemde bu tartışılıyor, felsefi boyutta tartışılıyor. Bugün Almanya'da Baden-Württemberg'de ilginç bir olay oldu. Sokağa çıkma yasağına karşı protesto yapan bir kişi, daha doğrusu protesto çağrısı yapan, internetten protesto yürüyüşü çağrısı yapan bir kişi gözaltına alındı. E şu anda dışarı çıkmak yasak olduğu için insanları sokağa çağırmak da suça teşvik etmek olarak değerlendiriliyor. Polis korona olmasa herhangi bir protestonun sorun yaratmayacağını söyledi ama tabii Almanya'da normalde gösteri ve protesto yapmak istiyorsanız izin almak zorunda değilsiniz. Sadece yetkililere eylemi kimin düzenlediğini, sorumlunun kim olduğunu ve kaç kişi katılım beklendiğine dair önceden bilgilendirmeniz gerekiyor, bir onay almanız gerekiyor. Ama bu eylemin içeriğiyle ilgili bir şey değil. Avrupa Adalet Divanı önemli kararlara imza atıyor bu hafta. iki bin on beşte başlayan mülteci akını vardı. Polonya, Macaristan, Çekya, İtalya ve Yunanistan o dönemde mültecileri almak istememişlerdi.
Bunun Avrupa Birliği yasalarını ihlal ettiğine karar verdi Adalet Divanı. Almanya mültecilerden kaynaklanan ekonomik yükü büyük ölçüde tek başına üstlenmişti. Sonra mültecilerin ülkelerin nüfuslarına göre Avrupa'da dağıtılması kararı alındı ama bu da uygulanamamıştı. Şimdi özellikle bu İtalya'nın diğer ülkeleri korona konusunda yardım etmemekle suçladığı bir dönemdeyiz. İnternette İtalyanların Avrupa Birliği bayraklarını söktükleri, indirdikleri görüntüler var. Bu karar o açıdan da oldukça ilginç bir zamanda denk geldi. Macaristan'da da korona sebebiyle parlamento kendi kendini askıya almış durumda. Olağanüstü hal diye devlet başkanı muhalefeti devre dışı bıraktı. Ülkeyi kararnamelerle yönetebilecek. Bu da Avrupa Birliği'nin demokrasi ilkesi açısından bir tartışma başlattı. Temsiliyet açısından Avrupa önümüzdeki günlerde epey yoğun bir gündem yaşayacak gibi görünüyor. Bir de korona tahvilleri var tabii. Korona tahvilleri gündemdeydi. İtalya ve İspanya ortak borç senedi. Bunlar bunu savunuyordu çıkarılmasını. Koronadan kaynaklı ekonomik etkileri gidermek için kimler karşı çıkıyordu? Almanya, Avusturya, Hollanda. Niye? Çünkü bunlar zaten ekonomik açıdan güçlüler. Şimdi Avrupa Komisyonu kısa çalışma ödeneği diye bir formül buldu. Çok düşük faizle toplam yüz milyar avro borç gündemde bu ülkelere dağıtılacak. Bu bir orta yol gibi görünüyor. Adı da korona tahvili değil. Bu açıdan da kimse kaybetmemiş oldu. Evet, bu kriz anlarında Avrupa Birliği bile olsa, adı birlik bile olsa herkes kendini kurtarmaya çalışıyor dedik. Ülkeler de öyle, insanlar da öyle. Peki şunu hiç düşündük mü? Yani acaba krizlerden böyle mi çıkarız yoksa dayanışma içerisinde mi? İdiot kelimesi var biliyorsunuz. Budala demek, geri zekalı demek. Bu kelimenin çok ilginç bir hikayesi var. Eski Yunanca'da idiotis, ortak çıkarları düşünmeyen, sırf kendi çıkarına göre hareket eden bencil insanlara denilmiş. on sekizinci yüzyılda bu İngiliz çevirmenler bu kelimeyi çok sevmişler ve İngilizceye şimdi kullandığımız bu budala anlamıyla geçmiş. Dostoyevski'nin de aynı adlı bir eseri var, Budala adlı bir kitabı var. Orada da şöyle diyor, bu devir sıradan insanın en parlak zamanı, en parlak devri. İşte tembelliğin, duygusuzluğun, bilgisizliğin, yeteneksizliğin ve hazıra konmak isteyen bir kuşağın devri. Bakalım insanlar bunların kendilerinin zararına olduğunu ve asıl idiotluğun bu olduğunu ne zaman anlayacaklar. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.